Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından geliştirilen ve çift motorlu bir İHA olan AKSUNGUR yine TUSAŞ'a bağlı tei tarafından üretilen TEI P D yüz yetmiş motoruyla birlikte yeni bir rekora imza atarak kırk bir saatlik uçuşunu başarıyla tamamladı. Bu bağlamda bir önceki uçuş rekoru otuz beş saatti. TUSAŞ, ilgili gelişmeyi resmi X hesabı üzerinden yaptığı paylaşımla birlikte duyurdu. kırk bir saatlik uçuşla milli bir havacılık motoru ile ulaşılan en uzun uçuş süresi rekoru kırılmış oldu. AKSUNGUR İHA'nın TEI P D yüz yetmiş motoru ile gerçekleştirdiği önceki otuz beş saatlik rekor uçuşundan sonra Bayraktar T B üçün de ilk uçuş testi yine TEI P D yüz yetmiş ile başarıyla tamamlanmıştı. Bu bağlamda Anka ve Aksungur'a güç veren TEI P D yüz yetmişin son ve en yeni kullanıcısı ise Baykar tarafından geliştirilen T B üç olmuştu. Başta TUSAŞ'ın Anka platformu olmak üzere sınıfı insansız hava araçlarının güç ihtiyacını karşılaması hedeflenerek, Türkiye'nin ilk yerli ve milli havacılık motorunu geliştirmek üzere Savunma Sanayi Başkanlığı destekleriyle başlayan projenin çıktısı olan TEI P D yüz yetmiş turbo dizel havacılık motoru, yüz yetmiş iki beygir üzeri güç üretme kapasitesine sahiptir. İrtifa kabiliyetleri ve yakıt sarfiyatı bakımından rakiplerinin önünde yer alan TEI P D yüz yetmiş, iki kademe seri turboşarj sistemine sahiptir. C P sekiz veya C T A bir yakıtlarıyla çalıştırılabilen TEI P D yüz yetmiş motoru, yüz altmış iki kilogram kuru ağırlığı ile rakiplerinin oldukça önünde yer almaktadır. TEI imkanlarıyla üretilen ve yazılımı geliştirilen yedekli motor kontrol sistemine sahip olan, sivil havacılık standartları esas alınarak geliştirilen TEI P D yüz yetmiş motoru, kırk beş bin fit tavan irtifaya sahiptir.
Ee, özellikle Mumale sınıfı İHA'larda e, dünyada sektöründe e, irtifa kabiliyeti ve irtifadaki güç yeteneğiyle e, dünya lideri olan bir motorumuz. Yakıt sarfiyatındaki cimriliğinde de dünya lideri. E, bundan gurur duyuyoruz. E, seri imalatını bunu anons etmiştik e, iki yıl kadar önce. E, ilk partide bir e, o yıl on üç motorluk bir partiyle seri imalatı Bismillah deyip başlamıştık. E, şu geçtiğimiz bir iki yıl içinde e, toplam seri imalatımız kırkı geçti.
Teslimatlarımız devam ediyor. Yeni siparişlerin pazarlıkları devam ediyor Allah'a şükür. Bu adetler tabii ki uygulamalar arttıkça, adetler arttıkça <clears throat> rekabetçiliğimiz de artacak. Seri imalat daha büyük bir hızla inşallah devam edecek. Şu anda devam ediyoruz seri imalat teslimatlarımız. Ee, dediğiniz gibi bu P D yüz yetmiş motorumuz e, ilk önce Anka için e, geliştirilmişti. Proje öyleydi. E, şu anda Aksungur'da uçuyor. E, T B üç şu anda entegrasyon aşamasında. E, Baykar'a teslim ettik birkaç tane. Onlar testlerini yaptılar. Hatta Selçuk Bey sağ olsun testlerden memnun kalmıştı. Onu Twitter'da paylaşmıştı, güzel bir şey diye. E, onların işleri bitip T B üçte bittiğinde ilk uçuşunda inşallah biz de sabırsızlıkla bekliyoruz. E, tabii bunun bir de e, bir motor geliştirdiğiniz zaman onun ana karkasından e, motor türevleri geliştirmek daha kolay oluyor. Biz de bu motordan motor aileleri türetme çalışmalarımız devam ediyor. Ee, geçen seneki e, Teknofest'te biliyorsunuz iki yüz yirmi beş beygirliği orada göstermiştik. Ama daha yani yapılmıştı, şey olmuştu ama şimdi onu iki yüz yirmi beş beygiri artık çıktığımızı e, internette paylaştık mı bilmiyorum. E, sizlerle paylaşırız. E, seyircilerimiz de görürler. iki yüz yirmi beş beygir artık rahatlıkla çıkabiliyoruz. Tabii bu motor daha hemen hazır manasına gelmiyor. P D yüz yetmiş binlerce saat test yapıldı. Bunlar daha testleri devam ediyor. P D iki yüz yirmi beş S T dediğimiz bir versiyon çıkardık. iki yüz yirmi beş beygiri veriyoruz ama P D yüz yetmiş malumunuz çift, dünyanın e, bu sınıftaki tek çift turbolu özel bir şeydi. Yukarıda çok az yaksın diye ve yukarıda gücü yüksek olsun diye. Bunu tek turbolu özel sistemini komple yeniden tasarladık ve e, özel bir sistemle daha hafif ama tek turboda kalkış gücünü iki yüz yirmi beş beygire çıkaran ama ağırlığı da bir on kilo kadar hafifleten yeni bir versiyon çıkardık. Onun testleri de devam ediyor. P D yüz yetmiş, e, yüz seksen S T diye yeni bir versiyon çıkardık. Kalkışta da gücünü biraz daha şey yaptık, ağırlığı artırmadan tam tersine ağırlığı bir yedi kilo kadar daha mevcut yüz yetmişin altına da indirerek e, böylece hem ağırlık çarpanından iki çarpı iki kazanıyoruz ya tek motorlarda. E, oradan kazandık. Bir de güçte bir yüzde on verdik. Yani üstün bir motor e, bir de orada çıkardık. Bu P G elli de seri imalata girdi aslında. E, üretim e, seri imalata hazır halde, biz seri imalat sipariş girmeye başlayabilecek durumdayız. Bu aslında biz P G elliyi şu ürün bu ürün değil, e, devletin bir ihtiyacı olan bir projede e, ihtiyaca göre geliştirdik. E, ve bunu e, tabii geliştirirken tek bir uygulama diye bir şey olamaz. Çünkü o dönüş fizibilite karlılığı e, düşürür. E, o sınıftaki diğer İHA'ları da gözeterek yaptık. Düşünün şimdi dronlar her yerde değil mi? Ama dronlar hepsi elektrikli.
Yani bu beş, dörtlü, altılı, kuadrotor, altılılar, sekizliler falan çıktı. Bunlar hepsi elektrikli. Tabii batarya teknolojisi ne kadar da iyi olsa bunların en çok havada duranı yarım saat, bir saat, bir buçuk saatten fazla kalamıyor. Çünkü batarya çok, yani batarya mı taşıyacak, faydalı yük mü taşıyacak? Değil mi? Şimdi bizim P G ellinin üstün tarafı, bunları şimdi müşterilerle konuşuyoruz. Oraya altılı mesela her bir bacağa birer elektrik motoru koyacağını bizim P G elliyi koyabiliyor. Çünkü ağırlık hemen hemen aynı, aynı güçünde. Büyük dronları kastediyorum. Biz P G elli yakıtlı olduğu için yakıttaki enerji konsantrasyonu dünyadaki en iyi bataryeden kat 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 daha yoğun. Yani çok ağır bir, az bir kiloyla çok daha uzun sürede havada kalmanıza izin veriyor. P G elli de işte küçüklüğü ve hafifliği sebebiyle o sınıftaki elli beygir ciddi bir beygir. Kilowatt olarak yaptığınızda o, o sınıftaki elektrik motorlarından ağırlık olarak hemen hemen aynı, hatta daha hafif. Yakıt daha hafif olunca bu, bu segmentteki dronların e, havada kalış sürelerini ciddi olarak, menzillerini ciddi olarak e, uzatıyor. Bu da bir avantaj. Şimdi onları konuşuyoruz. Orada da uygulamalar var. E, P G ellideki son durum da o. Yani P G elli e, on dokuz kilo kuru ağırlığı var. E, ve elli beygir güç üretiyor. E, çok pervaneli dronları bizim P G elli gibi motorlarla, e, fosil yakıtlı e, motorlarla desteklediğimizde irtifa da kazanıyorsunuz. Bu nerede önemli? Diyelim ki yüksek irtifa olan bölgelerde yardım götüreceksiniz. E, elektrikli drone'un e, tavan şeyi beş bin feet mesela. E, Eskişehir zaten üç bin feet yani. Değil mi? Ama bizim motorumuz e, on altı bin feet'e kadar rahatlıkla operasyon yaptık. Mesela daha da artırabiliriz ihtiyaca göre.